Şu an mevcut yönetim kurulundan faaliyet
Değerli kongre e, kurulumuzda e, faaliyet raporunu sunacak insan olmadığı için.
E, bu esnada e, Bursaspor'un otuz bir üç iki bin on dokuz tarihindeki e, toplam borcunu e, söylemek istiyorum. E, otuz bir üç iki bin on dokuz tarihindeki toplam borcumuz dört yüz otuz yedi milyon dokuz yüz dokuz bin T L e, civarındadır. T L'si finansal borç, yüz yirmi dört milyon dört yüz doksan beş bin T L'si sportif faaliyetlerle alakalı borç, yirmi iki bin sıfır altmış iki T L'si yönetici borçları, e, kırk iki milyon kırk dokuz bin kamu borçları, e, yüz on bin üç yüz iki T L ticari borçlar ve diğer borçlarda otuz dört milyon iki yüz doksan üç bin. Ve şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu noktadan sonra, e, ne yapmamız gerekiyor? Biz kırmızı halıları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Mütevazi olmak zorundayız. Altyapıya önem vermek zorundayız. E, ve bununla beraber de, e, bilançoda gerekli olan tüm çalışmaları yapmak zorundayız.
raporundan verilmiş bulunan önergenin, lütfen kimlik kartlarınızı yeşil kimlik, kırmızı değil efendim, yeşil. Yeşil kimlik kartlarınızı ibraz etmek suretiyle mevcut önergeye konu yönetim kurulu kararlarının iptaline karar verilmesini isteyenler, İptaline karar verilmemesini isteyenler, oy birliğiyle karar verilmiştir. Ali Burak Korkmaz, Enis Korucu tarafından Kulübümüze verdiği maddi ve manevi zararlardan ötürü üç bin sekiz yüz yirmi üç numaralı üye Ali Ay ve dört bin otuz dokuz numaralı üye Cemil Parlakay'ın disiplin kuruluna sevk edilmesi talep edilmiş. Mevcut önerge tüzüğümüze göre yüzde on şartını fazlası ile karşılayan genel kurul üyelerinin imzasına havi şekilde sunulmuştur. Genel kurul üyelerinden Ali Ay ve Cemil Parlakay'ın disiplin kuruluna sevk edilmesini kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İbra etmeyenler, İbra edenler, İbra, ibra eden var mı acaba?
Yok yok. Var var.
Oy birliğiyle karar verildi. Denetleme kurulunu ibra edenler. Bu tarafa bak. Bu tarafa bak. Denetleme kurulunu ibra etmeyenler. Var mı etmeyen?
Bir kişi bile yok.
Oy birliğiyle ibra edilmiştir. Olsun. Olsun.